Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 1 milyarı aşkın nüfusuyla dünyanın en etkili ve güçlü ülkelerinden biri olan Hindistan hakkında en şaşırtıcı ve ilginç gerçeklerden bahsedeceğiz.
समझ देख मन मीत पियरवा, समझ देख मन मीत पियरवा, आशिक होकर सोना क्या रे। पाया है तो दिल यारा, पाया है तो दिल यारा, पाए पाए फिर खोना क्या रे।
Güney Asya'da yer alan Hint Okyanusu ile çevrili bu güzel ülke, 6 ülke ile sınır komşuluğu yapmakta. Hindistan'da 20'den fazla dil konuşulmaktadır. Birçok din ve çok çeşitli yemek kültürü var. Ve ülkenin farklı bölgelerinde toplam 1652 lehçe konuşulduğu söyleniyor. Güney Asya'da bulunan bu ülke nüfus açısından 7. Alanı açısından ise dünyanın ikinci büyük ülkesidir. 1,3 milyarı aşan nüfusuyla dünya nüfusunun yaklaşık 5'te birini oluşturan bu topraklarda her gün ortalama 73.787 çocuk doğuyor. Binlerce yıl sonra modern Hindistan, dünya film endüstrisinde çok başarılı. Bollywood'un en çok hasılat yapan filminin Hollywood'un en çok hasılat yapan filminden 27 kat fazla olduğunu biliyor muydunuz? Çeşitliliklere zengin bir ülke olan Hindistan, şaşırtıcı derecede fazla işçi gücüne sahip ve Hollywood 600 film ürettiğinde Bollywood 1000 film çekebilecek kapasitede. Ayrıca milattan sonra 350. yıllarda şekeri icat eden ve temizleme yöntemlerini geliştiren ilk ülke olduğu için de harika kekler ve kurabiyeler için de Hindistan'a ayrıca teşekkür etmeliyiz. Elmas madenciliği 2800 yıl önce Hindistan'da başladı. Elmas ilk olarak Hindistan'da bulundu ve Brezilya'da 18. yüzyılda elmasın keşfedilmesine kadar dünyanın en büyük elmas üreticisiydi. Şu anda Hindistan'da 3 elmas madeni var. Dünyanın en büyük değerli taşlarından biri olan ünlü Kohinur pırlantası 13. yüzyılda Hindistan'da keşfedildi ve insandan insana dolaştı. Ve bu 793 karatlık değerli taş Hindistan'da İngiliz Raj döneminde Kraliçe Victoria tarafından satın alındı. Sadece fillere hizmet veren spa merkezi olan bir ülke duymuş muydunuz? Duymadıysanız orası Hindistan. Kerala bölgesinde filler tapınak törenlerinde önemli bir rol üstlendikleri için bu bölgede filler ara sıra masaja layık görülür. Punasur Kotta Elephant Yard Spa'sı sadece fillere ait olan gençleştirme, banyo, masaj ve rahatlama seansları sağlar ve spa aynı zamanda 59 müşteriye hizmet verebilir. Ve bu ise kutsal hayvana geri vermenin bir yöntemidir.
Ganj Nehri Hindistan'ın kuzeyinden Bangladeş'e kadar uzanır ve uzunluğu 2700 kilometre uzunluğundadır. Her yıl Hindistan'ın farklı bölgelerinden milyonlarca insan kutsal kabul edilen Ganj Nehri'ne geliyor. Belirli günlerde Ganj Nehri'nde yıkanmanın günahların bağışlanmasına vesile olduğuna inanılıyor. Ayrıca ölülerin Ganj kenarında yakılıp küllerinin nehre atılmasıyla ölülerin ruhlarının özgürleştiğine de inanılır. Ayrıca Hindistan'da 6 mevsimli bir Hint takvimi var. Bu mevsimler yaz, sonbahar, kış, ilkbahar, muson mevsimi ve kış öncesi mevsim. Muson mevsimi yağmur mevsimi olarak da adlandırılır. Temmuz ve Eylül ayları arasındaki en güçlü yağış mevsimidir. Hindistan'da ineklerin kutsallaştırıldığı hakkında muhtemelen duymuşsunuzdur. Dünyada en fazla büyükbaş hayvana sahip ülke olmasına rağmen bu kaynağın Hindistan'da kullanılmaması dikkat çekicidir. Bunun asıl sebebinin ineğin bedenine Krishna adlı bir tanrının girmiş olduğuna inanmalarıdır. İneklerin kasten ya da kazayla öldürülmesi Hindistan'da büyük bir günah olarak kabul edildiğinden inekler istedikleri gibi sokaklarda dolaşır, kaldırımlarda dinlenir ve hatta tapınaklara girer. Onlara kimse dokunmaz, hatta saygıyla selamlarlar. Bu yüzden sokaklarda sıcaktan bitkin düşen ineklere rastlamak çok doğal. Hinduizm'de birçok tanrıya tapılır. Ancak yalnızca rahiplerin ulaşabileceği bir seviye olan yüce ilahi güç Brahman'a ulaşmak çok zordur ve sıradan insanların ibadet edebileceği ikincil tanrılar vardır. Hintliler tüm canlıların ruhları olduğuna inanırlar. Reenkarnasyona yani ölümden sonra tekrardan doğulmaya inanan Hintliler, önceki hayatında sefil bir hayat yaşamış bir ruhun hayvan bedeninde yeniden doğacağına inanırlar. Bu nedenle çoğu insan sadece bitki besinlerini yer ve tüm hayvanlara büyük saygı duyar. Hindistan'daki en şaşırtıcı geleneklerden bir tanesi de intiharın günah sayılmaması, onun aksine güzel bir eylem olarak görülmesidir. İntihar edecek kişi önce 3 gün oruç tutar, sonra boğulma, açlıktan ölme, kendini ateşe atma veya trenin önüne oturma gibi türlerden herhangi birini seçerek intihar edebilir. Kız geleneği ya da drahoma başlık parasının tam tersidir. Hindistan'da kız evlendiğinde bizim ülkedekinin tam tersine kız tarafı erkek tarafı için para ödüyor. Bu yüzden Hindistan'da çoğu aile kız çocuğa sahip olmaktan hoşlanmaz. Holi, Hindistan'daki en geleneksel, ilginç ve popüler festivallerden biridir. Bu festivalde genç, yaşlı demeden herkes birbirine boya atar ve eğlenir. Hindistanlılar özellikle yaşlıları sevindirmek, yalnızlıklarından kurtarmak ve ilkbahar yorgunluğunu atmak amacıyla ilkbahar mevsiminin gelişini bu festivalle kutlarlar.
Hindistan'da yoksulların para kazanmak için başlattığı yılana dans ettirmek eylemi kısa sürede Hindistan'ın bir simgesi ve geleneği haline geldi. Hindistan'ın hemen hemen her yerinde bir Hintlinin yılan oynattığını görebilirsiniz. Hindistan'da dünyaca ünlü Tac Mahal, ülkenin kuzeyindeki Agra şehrinde yerleşmekte. Hindistan deyince ilk akla gelen bu muhteşem yapı 1632-1653 yılları arasında Uttar Pradesh bölgesinde inşa edilmiştir. Bu yapı 73 metre yüksekliğiyle İslami türbe mimarisinin en güzel örneklerinden birisidir. Babur İmparatorluğu'nun hükümdarı Şah Cihan tarafından eşi Mümtaz Mahal'ın anısına yaptırılan bu yapı, dünyanın en önemli aşk yapılarından biridir. Rivayetlere göre Şah Cihan'ın tahta çıkması üzerine Mümtaz Mahal adını alan Ercüment Banu, 14. çocuğunu doğururken hayatını kaybeder. Hükümdar da eşine duyduğu sevginin hatırasına görkemli bir anıt mezar yaptırarak teselliyi sanat ve mimaride bulmaya çalışır. Dünyada 100 milyon oyla 2007 yılında dünyanın 7 harikasından biri olarak seçilen Tac Mahal'ın inşaatında Mimar Sinan'ın ünlü talebelerinden Mehmet İsa Efendi ve Mehmet İsmail Efendi de mimarlık yapmıştır. İnşaatında çok sayıda ustanın da yanı sıra günde 20 bin işçinin ve binden fazla fiil istihdam edildiği söylenen Tac Mahal'ın yüz binlerce akik, sedef ve firuze gömülü olan duvarlarında ayrıca 42 zümrüt, 142 yakut, 625 pırlanta ve 50 adet çok iri inci bulunuyor. 22 yıldır yapımı devam eden Tac Mahal, büyük bir bahçe, cami, havuz ve türbeden oluşuyor. Bu muhteşem yapının bir diğer özelliği de dört tarafının tıpkı ayna gibi birbirini yansıtması. Değeri 1 milyon dolar veya 32 milyon Hint rupisi olan Tac Mahal'ın tasarımı o kadar eşsiz ki günün farklı saatlerinde farklı renkler gösteriyor. Beyaz mermerler sabahları pembemsi, gündüzleri beyaz ve geceleri altınsı renge bürünmekte. Dünyanın en çok ziyaret edilen tarihi yapılarından biri olan Tac Mahal, aynı zamanda Hindistanlıların da en çok ziyaret ettikleri en güzel yerlerinden biridir. Renkli ve güzel binaları, eşsiz kültürü, mutfağı, çekici dansları ve şarkıları, festivalleri ve doğal güzellikleriyle dünyanın en çok ziyaret edilen ülkelerinden biri olan Hindistan'a yolculuğunuzu Yeni Delhi, Goa, Ahmedabad, Bengaluru, Mumbai şehirlerinden başlayabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza daha üye değilseniz üye olmayı unutmayın değerli izleyiciler. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.